Herkese merhaba. Nurgül Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. İkinci sınıf 7. hafta haftalık değerlendirmenin çözümleriyle karşınızdayım. Bu videoya geçmeden önce bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Şimdi bu çalışmaya nereden ulaşacaksınız? Bu çalışmaya açıklamalar bölümündeki linklerden ulaşabilirsiniz. Çalışmayı yapın, çözün. Ardından gelip burada cevaplarınızı kontrol edin kuzucuklarım. Hadi hazırsan başlıyoruz. Birinci ve ikinci sorularımızın cevaplarını yazdım. Videoyu durdur canım. Ondan sonra kontrol et. Ben üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü ve dördüncü sorularımız toplama ve çıkarma işlemleri. Şimdi kuzum ben buraya cevaplarını yazdım. Sen de cevaplarını kontrol et. Ben beşinci soruya geçiyorum. Hadi bakalım devam ediyoruz. Umarım hepsini doğru yapmışsındır. Beşinci sorumuz her hafta sorduğum klasik bir soru oldu artık kuzum. Her hafta soruyorum. Artık bunu yap lütfen. Önemli bir konu çünkü. Artık bu konu yerleşsin, olur mu bir tane? Onluk sayısını, birlik sayısını yazıyorsun. Basamak değeri, sayının kendisini zaten burada bir de okunuşu var. Onları yazacaktın. Diğer sorumuzda en yakın onluğuna yuvarlamaydı. En yakın onluğuna yuvarladım. Çözümlerini yaptım kuzum. Ben problemlere geçiyorum. Evet, geçelim bakalım. Kuzum, bu 7. soruya bakıyoruz hep birlikte. Ben burada dikkat etmeni istediğim bir şey var. 2 birlik 3 onluktan oluşan sayının 12 fazlası kaçtır diye sormuşum. Sen burada 23 ile 12'yi toplarsan hata edersin. Neden? Çünkü önce onlukları yazacağız, sonra birlikleri. Ben buraya yazdım. 3 onluk artı 2 birlik kaç eder? 32. 32'nin 12 fazlası fazlası deyince ben ne yapıyordum kuzu? Tabii ki şurayı çiziyorum. Toplama. Çok düzgün çizemedim ama. Evet, toplayacaktın kuzum. 32 artı 12 o da kaç edecek? 44 edecek demeliydim bir tanem. 8. soruya geçiyoruz. 8. sorumuz. Bak kuzum, problemleri çözmeden önce soruyu anla, tamam mı? Ben okuyorum, dikkatli dinliyorsun. Saliha'nın 3 deste elması vardı. Saliha elmalarından 4 tanesini yedi. Saliha'nın geriye kaç elması kaldı? Bir deste kaç taneydi? Harikasın, 10 tane. 3 deste kaç tane olur? 30 tane değil mi? 3 tane 10 olacak.
Saliha'nın yani 30 tane elması varmış. 4 tanesini yemiş. Yani 30'dan 4'ü çıkartacaktın. Geriye 26'yı bulacaktın kuzum. Cevap 26. Geçiyoruz 9. sorumuza. 9. sorumuz 46 sayısında birler basamağını 3 arttırır. Onlar basamağını 2 azaltırsak yeni sayı kaç olur? Şimdi kuzum 46'nın onluk ve birliklerini yazdık. Onlar basamağı ve birler basamağını belirttim. Yani onlar basamağında 4 var, birler basamağında 6 var. Bize soruda diyor ki 6'yı diyor, yani birler basamağında olan sayıyı 3 arttır. Yani 6'ya 3 ekle. Yeni sayımız kaç olacak? 9. Birler basamağı 9 oldu. 4'e geçtim. Onlar basamağını da diyor 2 azalt diyor. Yani 4'ten 2 çıkart. Yani yeni sayımız kaç olacak? 2. Yani 2 onluk olacak. Yeni sayımız bizim kaç oluyor? Onlar basamağında 2, birler basamağında 9 varsa yeni sayımız kaç olur kuzum? 29 olur diyorum. Hadi bakalım geçiyoruz 10. sorumuza. 10. sorumuz, bir sınıfta 12 kız öğrenci vardır. Erkek öğrencilerin sayısı kızlardan 7 fazladır. Buna göre bu sınıfın mevcudu kaçtır? Şimdi kuzum böyle sorularda hemen yaz. Kız kaç tane, erkek kaç tane? Kız öğrenciyi yazdım. 12 kız varmış. Erkek öğrenci kaç tane? 7 yazanlar oluyor. Hayır. Bak burayı dikkatli dinle. Bak şuranın altını çizeyim. Güzel çizebilirim inşallah. Erkek öğrencilerin sayısı kızlardan 7. Ay dur olmadı. Şöyle yapayım. Kızlardan 7 fazla bak kızım. Çizemiyorum. <laughs> Evet. Farede bir sıkıntı var kızım. Evet. Erkek öğrencilerin sayısı kızlardan 7 fazla. Yani erkeklerin sayısı 7 değil. Yani 12'den 7 fazla. 12 ile 7'yi toplayacaktın kuzum. Yani erkeklerin sayısı kaç? 19. Şöyle hemen bir yuvarlak içine de alayım. Kızlar 12. Erkekler 19. Bize neyi soruyor? Mevcudu soruyor. Mevcut ne demek? Kız ve erkeklerin toplamı. Toplamda kaç kişi olacak? 12 ve 19'u toplayıp 31'i bulacaktın kuzum. Geçiyoruz 11. sorumuza. 11. sorumuz 43 sayısının 13 eksiğinin 25 fazlası kaçtır? Kuzum eksiği deyince çıkaracağız. Fazlası deyince toplayacağız değil mi? Bak 43'ün 13 eksiği deyince ama. Burada dikkat edelim. 43'ün 13 eksiği kaç? 13 daha az olan sayı. 43'ten 13'ü çıkartacağım. Kaç olacak? 30. Şimdi sorun bitti mi? Hayır. 30'un da 25 fazlasını soruyor. Fazlası deyince de toplamalıydın. 30 ile 25'i de toplayacaktın kuzum. Sonuç 55 olacaktı. Geçiyoruz Türkçe sorularımıza.
Türkçe sorularımızda birinci ve ikinci soruların cevaplarını yazdım kuzum. Videoyu durdur, çözümlerini kontrol et. Ben üçüncü soruya geçiyorum. Üçüncü ve dördüncü soruların cevaplarını da yazdım bir tane. Sen kontrolünü sağla, ben devam ediyorum. Beşinci ve altıncı soruların cevaplarını da verdim kuzucuğum. Hayat bilgisiyle devam ediyoruz. Hayat bilgisi doğru yanlış sorularının cevaplarını yazdım bir tane. Diğer soruya geçiyorum. Videoyu durdur, kontrolünü sağla canım. İkinci sorunun cevabı C seçeneği olmalıydı canım. Üçüncü soruya geçiyorum. Kuzucuğum, üçüncü sorumuz açık uçlu bir soruydu. Yani sen kendin yazacaktın cevabını. Dinleme kurallarını bu hafta gördün, öğrendin. Ben buraya iki tanesini yazdım. Bunlardan başka kuralları da yazmış olabilirsin. Bu çok normal. Ben buraya iki tanesini yazdım kuzum. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Etkinliğimizin sonuna geldik. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Seni de tebrik ediyorum kuzum. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.